Barış seninle olsun. Meleklerin kulaklarımıza fısıldadığı, ancak kalplerimizin her zaman deşifre edemediği gizemler vardır. Sizin için derin bir his taşıyan, ancak şüphe ile arzu arasında kalan özel bir kişi var. Sana duyduğu sevgi ile anlama ihtiyacı arasında. Açık cevaplar istemiyor, prova edilmiş kelimeler aramıyor ama ruhunda senden bir işaret için çığlık atmaya devam eden bir şey var. Ve en son ne zaman bir şey yaptığınızı merak etmesi, ona o kadar yoğun dokundu ki, kalbinin en gizli köşelerinde bir ışık yaktı. O kadar gösterişsiz ve masum bir şeydi ki, sizin tarafınızdan fark edilmedi. Ama onun için unutulmazdı. Ama bilmesi gerekiyor. Kontrol etmek veya sorgulamakla ilgili değil, anlamakla ilgili. Hala hissedip hissetmediğinizi ve bunu hala yapabiliyorsanız, bunun onun için çok şey ifade ettiğini anlayın. En son ne zaman sebepsiz yere ona gülümsedin? En son ne zaman acelesi olmadan onu dinledin? Ya da en son savunmasız olma korkusu olmadan gerçek özünüzü gösterdiğinizde kim bilir? Melekleriniz, tehlikede olan tüm duyguları anlamanız için hatırlamanızı umarak kanatlarını açarak her şeyi izler. Çünkü bazen sevginin çok az onaylamaya ihtiyacı vardır. Ve yumuşak müzik gibi yankılanan leslerden, bize sessizlikte bile sevginin orada olduğunu, yaşadığını hatırlatıyor. Ve bu soru havada asılı kalıyor. Yaklaşık son kez, bu özel kişiyi derinden damgalayan bir şey yaptınız ve onun için bu basit bir sorgulama değil. Bir anlam arayışı, köklere bağlanma girişimi, o saf ve gerçek bağlantı var ve hala ikinizin birlikte inşa edeceğiniz her şeyi düşünün. Her zaman dikkatli olan melekleriniz, gerçek aşkın kaybolmadığını söyler. Sadece bazen saklanıyor ve orada yatıyor. Hayata geri çağrılmayı bekliyor. Ve bu özel kişi, sizi diğerinde barınak bulanların yoğunluğuyla, güvenenlerin kırılganlığıyla ve sahip olduklarınıza ve sahip olacağınız her şeye inananların umuduyla seviyor. Ama aynı zamanda bir kavşakta.
Kalbinin daha fazlası için çığlık attığı bir anda. Sizden bir işaret, sizi aşık eden sevginin güçlü bir şekilde var olduğuna ve hala içinizde nefes alıp parladığına dair. Melekler size söyler, kurtarılan her zaman harika anlar değildir. Genellikle beklenmedik bir kahkahanın sesidir. Basit bir şey söyleme biçiminizdir. Ancak samimiyetle suçlanırsınız, bütün bir evren gibi görünen tesadüfi dokunuştur. Bu, o kişinin size sormasına gerek kalmadan en son şefkat gösterdiğiniz an olabilir veya belki de ona dünyada benzersiz olduğunu hissettirdiğiniz an olabilir. Melekler, büyük bir aşkın anısının her zaman ayrıntılarda olduğunu bilir. Bu özel kişiye, kimsenin bakmadığını düşündüğü zaman baktığın şekilde. En son elini tuttuğunda ya da sözlerinin konuşulmadığı an, ama senin varlığın her şeyi söylemek için yeterliydi. Ve şimdi merak ediyor. Hala bunu yapar mısın? Hala aynı sevgiyi çekincesiz ve dikkat dağıtıcı olmadan gösterebilecek misin? Görkemli bir kanıt istemiyor. Sadece senin gerçeğin, özün ve zaman içinde geçen his. Bilgeliklerindeki melekler bize sevginin mükemmellik değil, özveri, özen ve niyet gerektirdiğini hatırlatır. Melekler size gerçek ve derin sevginin bir jest eksikliğiyle yok olmadığını söyler. Ama bir kez daha taşmayı seçtiğinizde açık ve samimi bir kalple çiçek açar, kendini yeniler ve güç kazanır. Ve meleklerin şimdi ne yapacağını görmek için kanatlarını ışıkla dolu sessizce bekliyorlar. Seçimin onların elinde olduğunu ve o özel biri için her küçük jestinizin her şey anlamına gelebileceğini biliyorlar. Sevginin çok güçlü ve aynı zamanda çok hassas olduğunu, küçük anlarda ve ilk bakışta önemsiz görünen anılarda yaşadığını bilin. Ama kalplerimizi dönüştürmek ve kaderlerimizi şekillendirmek için büyük bir güce sahiptir. Seni sana ifade edebileceğinden çok seven o özel kişi, göğsünde onu tüketen bir soru, ikinizi de birleştiren duygunun her zaman göründüğü kadar sonsuz olup olmadığını anlama arzusu taşır. Olmak.
O özel kişi, en son onlara derinden dokunan bir şey yaptığında gece boyunca düşünmeye devam ediyor. Ve bu onu sevilmekten ve yeri doldurulamaz olmaktan mutlu hissettirdi. Ve bu soru, hatta sessiz, zihninde yankılanıyor. Ve bil ki, senin için hissettiklerinden şüphe değil, bağlantı özlemi, geri getiren bir jest, sadece senin kalbinde tutuşturabildiğin o kıvılcım. Ve her zaman yanınızda yürüyen melekleriniz, kalbinizi açtığınız tüm zamanları ve söylediğiniz sözleri saf bir niyetle hatırlamanızı söyler. Ve varlığınızın karşılamaya ve sevmeye fazlasıyla yettiği o anlar. Bu güce sahip olduğunuzu biliyorlar. Dikkat dağıtıcı şeyler ve yoğun günler arasında unutmuş olsanız bile. Bu özel kişi, gerçekçi olmayan aşk vaatleri veya abartılı ifadeler aramaz. O sadece sizin içinizden gelen duygularınızın sadeliğini istiyor. Ve hala ayrıntılara dikkat edip etmediğinizi, nüansları hala fark edip etmediğinizi, küçük şeyleri hala önemsiyorsanız, bunun onun için çok şey ifade ettiğini bilmek istiyor. Ve derinlerde bunu sen de biliyorsun. Sevginin bir kez gösterilen bir şey değil, sürekli yenilenen bir duygu olduğunu bilin. Onun için duygularını en son gösterdiğinde derin bir iz bıraktığını biliyorsun. Ve şimdi seninle yeni bir şey inşa etmek için yer açmak istiyor. Seni şaşırtmak ve tutku alevini ateşlemek istiyor. Koruyucu melekleriniz sevgi dolu yolculuğunuzu sabırla izler. Derinden sevebilecek bir kalbe sahip olduğunuzu ve içinizde şüpheleri kesinliğe dönüştürme, güvenlik ve şefkat sunma yeteneğini taşıdığınızı biliyorlar. Melekleriniz size söyler. Böylece bir adım atmaktan, yeni bir an yaratmaktan ve kelimeler olmadan bile gösteren bir şey yapmaktan korkmazsınız. Hissettiğin sevginin herhangi bir şüpheden daha büyük olduğunu göstermek. Bir düşünün, o özel kişiyi en son ne zaman kendiliğinden gülümsetmiştiniz? Ve en son ne zaman, gerçekte nasıl olduğunu sordun ve dikkatle ve sevgiyle dinledin. Melekler, aşkın bir dans, sürekli bir enerji ve niyet alışverişi olduğunu söyler.
Ve eğer bu sorular sizinle rezonansa girerse, belki harekete geçme zamanı gelmiştir. Ve yeni bir hikaye yaratmak için sadece hafızaya değil, ikinizin de kalbine kazınacak yeni bir an. Melekleriniz, en derin ilişkilerde bile her zaman şaşırmaya, geri kazanmaya ve zaten güçlü olanı güçlendirmeye yer olduğuna inanır. Çünkü biliyorlar ki, aşk gerçek olduğunda asla geçmez. Sadece yeni bir jest, yeni bir başlangıç ve buna değer olduğuna dair yeni bir gösteri bekliyor. Sevginin kendini göstermenin tuhaf bir yolu olduğunu bilin. Ve çoğu zaman en basit jestlerde gizlenir. Söylenmeyen, hissedilen ve planlanmayan, kendiliğinden olan şeyde. Ve kalbinde böylesine derin bir his taşıyan bu özel kişi, prova edilen kelimelerde veya karmaşık açıklamalarda bulunabilecek cevaplar aramaz. Onun istediği, sizden yalnızca onunla birlikte yeni bir sevgi yolu inşa etmeye istekli olduğunuzun, dikkatinizi, özeninizi ve teslimiyetinizi sunduğunuzun açık bir işaretidir. Bu kişiyi aşık olarak yakından izleyen melekleriniz, bu küçük anlara, hatta en küçüğüne bile gerçek hazineler olarak ne kadar değer verdiğini bilir. Ve belki de şimdi merak ediyordur. Kalbi beklentiyle doluyken. Onu en son ne zaman özel ve eşsiz hissettirdin? Melekler size duygularınızdan şüphe etmediğini söyler. Ancak paylaştığınız tüm sevgiyi yeniden alevlendirmek, bakıldığı zaman sevginin asla sönmediğini hatırlamak ister. Melekler, gerçek aşkın ayrıntılar üzerine kurulduğunu ilan eder. Dünya için önemsiz görünebilecek, ancak sevdiklerinizin hayatını derinden dönüştürme gücüne sahip olan o anlarda. En son ne zaman o özel birinin gözlerinin içine baktın, zamanın durmasını sağlayan bir derinlikle. Melekler tüm bu anları hatırladığını söylüyor. Çünkü onun için, ikiniz arasındaki sevginin nadir ve değerli olduğunu hatırlatmak için çarpıcı ve unutulmazlardı. Ama şimdi daha fazlasını umuyor.
Sunabileceğinden fazlasını istediği için değil, sahip olduğun sevginin yetiştirilmeyi, beslenmeyi ve yaşatılmayı hak ettiğini bildiği için. Melekler her zaman izlerler ve sevginin varlık gerektirdiğini bilirler. Mesele sadece fiziksel olarak sevilenin yanında olmak değil, gerçekten orada olmak, beden ve ruh. Her ikinizi de birleştiren hissin, herhangi bir engeli aşacak, zamana direnecek ve giderek daha fazla büyüyecek kadar güçlü olduğunu eylemler ve niyetlerle göstermek. Ve eğer son kez zaten uzak görünüyorsa, endişelenmeyin. Çünkü melekler, derin ve saf olanın alevini tutuşturmak için her an yeniden başladığımızı ve yeni bir an yarattığımızı da biliyorlar. Ve bil ki aşk mükemmellikten ibaret değildir. Ancak bu, bağlılık ve bağlılıktan ve ne kadar basit olursa olsun sevgiyi ve teslimiyeti yansıtan jestlerden oluşur. Ve seni bu kadar yoğun seven o özel insan, senden mükemmel olmanı beklemiyor ve hatta her zaman doğru anlamanı bile beklemiyor. Sadece kalplerini birbirine bağlayan hissin eskisi gibi aynı yoğunlukta ya da belki daha da güçlü olduğunu hissetmek istiyor. Ona senin için ne kadar önemli olduğunu hatırlatan yeni anılar yaratmak istiyor. Paylaştığınız bu sevginin herhangi bir belirsizlik gölgesinin üstesinden gelebilecek kadar güçlü olduğunu göstererek kendinize yeni anlar ve maceralar yaratmanıza izin verin. Melekler, içinizde yoğun bir şekilde seven ve sürpriz yapabilen, gerçek aşkın son zamanlarla değil, onu gerçekleştirmeye istekli olduğunuz zamanlarla ölçüldüğünü gösteren bir kalp olduğunu bilir. Seçim senin ellerinde. Ve sevmeyi seçerek, hareket etmeyi seçerek ve yeni anlar yaratarak, sadece o sessiz şüpheye cevap vermekle kalmayacak, aynı zamanda sonsuz olabilecek bir duyguyu güçlendireceksiniz. Gerçek aşkın durağan olmadığını, hareket ettiğini, dönüştüğünü, yenilediğini, büyüdüğünü ve uyum sağladığını unutmayın. Ve seni bu kadar saf ve samimi bir şekilde seven o özel kişi, sadece yapılanlara geriye bakmak istemiyor. Ama o, bu şimdiki anın hala anlam, şefkat gösterileri ve yalnızca ikinize ait olan eşsiz anlarla dolu olduğunu hissetmek istiyor. Melekler, sevginin bir bahçe gibi beslenmesi ve bakılması gerektiğini bilir.
Ancak dikkatsiz bırakıldığında, günlük, rutin ve unutkanlığımızın yabani otları tarafından boğulabilir. Bu özel kişinin görkemli kanıtlara veya abartılı ifadelere ihtiyacı olmadığını bilin. Sadece senin varlığına, açık kalbine ve onunla gerçekten birlikte olma isteğine ihtiyacı var. Melekleriniz, sonsuz bilgelikleriyle, tüm farkı yaratanın küçük sevgi dolu jestler olduğunu bilirler. Bu özel insanın, bu anların her birine, en küçük anlara bile değer verdiğini, çünkü onun için anlam dolu olduklarını söylüyorlar. Ve her jestin hayal bile edemeyeceğin bir önem taşıyor. Sevginin geçmişte yaşamadığını, şimdiki zamanda yaşadığını ve her seçimde ve her tutumda yenilenmesi gerektiğini unutmayın. En son ne zaman o özel kişiye duygularını göstermeyi seçtin? Ve eğer bu anı size zaten uzak geliyorsa, şimdi başlayabilirsiniz. Çünkü aşk bize her zaman yeni fırsatlar ve yeni başlangıçlar sunar. Melekler size kalbinizin zaten bildiklerini dinlemenizi söyler. Şüpheleri kesinliğe dönüştürme, unutulmaz anlar yaratma ve en zor günlerde bile ikinizin sevgisinin her fırtınadan daha güçlü olduğunu gösterme yeteneğinize inanırlar. O özel kişi, tüm kelimelerin ötesinde, ancak sahip olduğunuz hissin değerli ve sarsılmaz olduğunu gösteren jestlerle valizi seçmenizi bekliyor. Ve bu güce sahipsiniz. Çünkü şu anda olağanüstü anılar ve benzersiz anlar yaratarak bir şeyler yapabilirsiniz. Melekler sana soruyor. Bir sonraki adımın ne? Zamana, şüphelere ve zorluklara rağmen sevmeyi seçtiğini ve o sevgiyi duş almayı seçtiğini göstermek için ne yapacaksın? Melekler sana tezahürat ediyor ve sana inanıyorlar. Çünkü biliyorlar ki, aşk gerçek olduğunda dışarı çıkmaz. Ama her jestle ve her seçimle yeniden doğar, büyür ve güçlenir. Ve şimdi her şey senin ellerinde. Güçlü olduğu kadar hassas olan aşk, günlük seçimlerden oluşur. Sadece olan ve kendi başına kalan bir şey değil.
Çünkü sevginin ilginize, ilginize ve yenilenmenize ihtiyacı var. Ve melekleriniz, gözleri bilgelik dolu olarak, sevmenin sürekli bir eylem, teslim olmak için cesaret, dinlemek için sabır ve harekete geçmek için cesaret gerektiren sürekli bir hareket olduğunu bilirler. Ve o özel kişi, sahip olduğunuz bağlantının sadece bir his değil, şu anda titreşen ve büyülü bir gelecek vaat eden canlı bir bağlantı olduğunu bilir. Melekler sizi izler ve bekler. Çünkü sevginin her zaman küçük katmanlar halinde inşa edildiğini bilirler. Sadece görkemli lestlerde ya da çarpıcı anlarda yaşamaz. Aşk günden güne ve farkında olmadan yaptığınız küçük şeylerde yaşar. Ve melekleriniz bilir ki, yeni bir şey yaratma ve bu sevgiyi olağanüstü bir yörüngeye dönüştürme gücüne sahipsiniz. Sadece var olarak ve sadece siz olarak. Ama bil ki aşk, ne kadar güçlü olursa olsun, kırılganlıklarına da sahiptir. Beslenmesi ve narin bir bitki gibi sulanması gerekir. Zorunluluktan değil, sevginin büyümesi ve dönüşmesi her zaman karşılıklı bakımda olduğu için. Ve bu özel kişi, her gün bu sevgiyi duş almanın sizin için ne kadar önemli olduğunu göstermek için yeni bir fırsat olduğunu anlamanızı istiyor. Ve melekler sana diyor ki, bekleme. Sevginizi göstermek için mükemmel anı, ideal hareketi veya özel günü beklemeyin. Çünkü aşk büyük olaylarda olmaz, kopuşlarda, değiş tokuş edilen bakışlarda ve beklenmedik bir şekilde söylenen sözlerde olur. Küçük görünen ama onları alanlar için harika olan şeylerde yaşar. Ve nereden başlayacağınızı bilmediğinizi düşünüyorsanız, bir şeyi hatırlayın, aşk niyetle kendini gösterir. Kusursuz veya olağanüstü bir şey yapmakla ilgili değil. Kalbinle bir şeyler yapmakla ilgili. Bu, yaptığınız şeyi durdurmak ve o özel kişiye bakmak ve sözlerle veya eylemlerle gerçekten önemli olduklarını söylemekle ilgilidir. Melekler, hayatımızın bizi gerçekten önemli olandan uzaklaştıran dikkat dağıtıcı ve anlarla dolu olduğunu bilir.
Ama aynı zamanda sevginin herhangi bir engelden daha güçlü olduğunu da biliyorlar. Ve melekleriniz sizin yanınızdadır. Sevmeyi seçmeniz ve bu sevgiyi harekete geçirmeyi ve yenilemeyi seçmeniz için kök salmaktadır. Ve bunu yaptığınızda, bu inisiyatifi ele aldığınızda, farkı sadece o özel kişi hissetmeyecek, siz de hissedeceksiniz. Ve bu bağlantının yenilendiğini, bağın güçlendiğini ve sevginin dönüştürücü bir şekilde çiçek açtığını hissedeceksiniz. Çünkü aşk, günün sonunda, bu bir cesaret eylemidir. Teslim olma, gösterme ve öncelik verme cesareti. Ve seni çok içtenlikle seven o özel kişi, onu tekrar hissetmeye ve yanında yeni anlar yaşamaya hazır. Melekleriniz sizi sessizce ama güvenle bekliyor. Unutulmaz anlar yaratmak için ihtiyacınız olan her şeye sahip olduğunuzu biliyorlar. Ve paylaştığınız sevginin nadir ve yok edilemez olduğunu kanıtlayarak sahip olduğunuz bağı güçlendirin. Bu sevginin asla tamamen sönmeyen, ancak zaman zaman kırılgan görünebilen ve rutin rüzgarlardan ve ortaya çıkabilecek şüphelerden önce titreyebilen bir alev gibi olduğunu bilin. Ve seni çok ateşli ve çok dikkatli seven o özel kişi mucizeleri veya imkansız jestleri beklemiyor. Ama o sadece sizin sunabileceğiniz bir şey bekliyor. İkinizin de paylaştığı, canlı ve güçlü bir sevginin teyidi. Melekleriniz bu bekleyişin değerini anlıyor. Sevginin talep ve taleplerden kurtulamadığını bilirler. Çünkü sevgiyi yıpratır. Sevmek ve sevmek için her zaman zaman vardır. Çünkü aşk sadece şimdiki zamanda inşa edilmiş anılar ve var olan duyguları yenileme, alevi yeniden alevlendirme ve sıradan bir anı gerçekten olağanüstü bir şeye dönüştürme seçimi üzerinde yaşar. Ve çoğu zaman, günümüzün telaşında, sevgimizi göstermeyi unuturuz. Ve bunu basit jestlerle yapabiliriz. Ancak bu diğer kişiyi derinden işaretleme gücüne sahiptir. Düşünmeden söylenen bir cümle olabilir. Ama sevgi dolu samimiyetimizin tüm önemini taşır. Binden fazla kelimeyi aktaran bir görünüm olabilir.
Dinlemenin basit gerçeği, özel insanımızın söyleyecekleri, kesintisiz ve dikkat dağıtıcı olmadan, ancak yalnızca sevenlerin sunabileceği tüm dikkatle olabilir. Melekler sevginin mükemmel olmadığını bilir. Genellikle kusurlar, unutkanlık ve daha iyi olabilecek anlarla doludur. Ama gerçek aşk, onu benzersiz kılan bir şeye sahiptir, dayanıklıdır. Yenilenmeye ve enerjimizi, kalbimizi ve ruhumuzu içine koymaya istekli olduğumuz sürece yeniden inşa edilebilir, canlandırılabilir ve güçlendirilebilir. Ve seni çok seven o özel insan, her şeyi seninle birlikte, bugün ve her zaman daha fazla yaşamak istiyor. Ve aşk seni bekliyor. Meleklerine ve bu aşk bağına inanıyorsan, gir. Yorumlarda alıyorum ve tüm arzularınızla güçlü bir bağlantı bağlantısı oluşturuyorum.